Sözcü gazetesi yazarı Deniz Zeyrek, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitinglerde çay atmasının AK Parti ve MYK toplantısında gündeme geldiğini ve eleştirildiğini yazdı. Zeyrek, Erdoğan'ın çay dağıtmasını eleştirenler sadece gazetecilerle ve muhalefetle sınırlı kalmadı. Giresun mitinginden sonra yapılan AK Parti Merkez Yürütme Kurulu'nda konu gündeme geldi ve bir MYK üyesi çay atmak hoş bir görüntü oluşturmuyor. Çay nimettir. Öyle atılmamalı. Ön tarafa masa koyalım, çaylar üzerinde olsun. İsteyen gelsin alsın uyarısında bulundu ifadesini kullandı. Deniz Zeyrek, birkaç kaynaktan doğruluğunu kontrol ettiğim bilgiye göre bu uyarıların ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da dahil bütün MYK üyeleri gülüşmekle yetindiler. AK Partililere çay dağıtılması sırasında ortaya çıkan görüntüleri sorduğumda MYK üyesi gibi eleştirenlerin hayli fazla olduğunu da fark ettim. Buna karşın hem dışarıdan gelen hem AK Parti MYK'da dillendirilen eleştirilerin çok ciddiye alınmadığı önceki gün Gaziantep'te bir kez daha ortaya çıktı değerlendirmesinde bulundu. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan koronavirüs vaka sayılarının yükseldiğini unuttu. Giresun'da miting yaptığı alanda kalabalığa çay fırlatmış ve görüntüler çok tartışılmıştı.